Şimdi sizlere pratik pizza tarifi vereceğim. Malzemelerimiz peynir, sucuk, domates, mantar, zeytin ve hazırladığımız özel bir sos. Detayların hepsi linkin altında olacak. Şimdi pizzamızı hazırlamaya başlayalım. Ocağımızı kısık ateşte yağın iyice dağılmasını sağlıyoruz tavamıza. Daha sonra ilk katını tavamızın tam ortasına yerleştiriyoruz. Ve hazırladığımız bu sosu pizzamızın üzerine yayıyoruz. Daha sonra domatesi her yere eşit olacak şekilde hafifçe serpiyoruz. Çok koymuyoruz çünkü diğer katlar için de lazım olacaktır. Daha sonra mantarımızı şöyle eşit olacak şekilde her yere dağıtıyoruz. Daha sonra sucuklarımızı yerleştiriyoruz. Şöyle. Ve zeytinlerimizi. Zeytinlerden az koyuyoruz zaten. Daha sonra peynirimizi bolca üzerine serpiyoruz.
Bu ilk kat olduğu için peyniri çok fazla koymanıza gerek yok. Asıl son katta peyniri bolca koymanız çok önemlidir. Daha sonra hemen üzerine ikinci katı yerleştiriyorum. Ve aynı işlemleri bu kata da yapıyorum. Dediğim gibi aynı işlemleri bu kata da uyguluyorum. Domateslerimi koyuyorum. Ben bunu 3 kez tekrar edeceğim. 3 kat yapmayı düşünüyorum. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şöyle yayın. Ve son katımıza geliyoruz. Son olarak tekrar lavaşımızı yerleştiriyoruz. Ve bu arada ocak kısık ateşte. Ve tekrar aynı şeyleri uyguluyoruz. Tavamıza aldık. Son hali bu şekildedir. Yapılışı ile ilgili her şey linkin altında. Şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı